SEEGA Zeka Oyunu iki oyuncuyla oynanır. Her oyuncu için on iki adet farklı renklerde toplam yirmi dört taş bulunur. Oyun tahtası boş olarak ortaya konur. Ortadaki beyaz kareye taş yerleştirilemez. Oyuncular kura çekerek oyuna başlayabilir. İlk turda herkes iki taş yerleştirir. Sonraki turlarda her oyuncu bir taş koyar. Bu şekilde tüm taşlar yerleştirilmiş olur. Ardından ikinci oyuncu ilk hamleyi yaparak oyunu başlatır. Her hamlede taşlar bir kare ilerler. Düz, yukarı aşağı, sağa ve sola hareket eder. Çapraz gidemez. Artık taşlar orta kareye de girebilir. Eğer bir rakip taşı senin iki taşının arasına sıkışırsa o taş oyundan çıkar. Aynı anda iki ya da üç taşı sıkıştırırsan hepsi senin olur. Ama dikkat! Çapraz sıkıştırmalar sayılmaz. Merkezde duran taş ele geçirilemez ama o taş başka taşları ele geçirebilir. Kendi taşını rakibin iki taşı arasına kendi isteğinle koyarsan taşın güvendedir. Rakibin o taşı almak için geri gidip tekrar gelmek zorundadır. Rakibin hiç hamlesi kalmazsa sıra yeniden sana geçer. Bir oyuncunun tüm taşları oyun dışı kalırsa rakibi oyunu kazanır. İsterseniz oyunun başında kim altı taş alırsa kazanır gibi bir kural da koyabilirsiniz.